Merhabalar herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere almış olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Almış olduğum kitapları göstereceğim. Amazon sitesinden böyle parça parça şeklinde alışverişler yaptım. Aslında böyle parça parça geldi kitaplar ama e, hepsini de böyle birikince ben de sizlerle paylaşmak istedim hepsini. Topladım <laughs> bir videoda böyle paylaşmak istedim. Yaklaşık bir haftadır video atamıyordum. E, dedim ki artık video atayım. Bu sabah da birazcık böyle erken kalktım aslında. Saat beş altı gibi uyandım. <laughs> Şu anda da saat dokuz ya da on olması lazım. Yani dokuz gibi falan herhalde şu an saat. Birazcık erken çekiyorum bu videoyu. Gün içinde de e, atmaya çalışacağım, yüklemeye çalışacağım yani. Bu şekilde almış olduğum kitapları göstereceğim sizlere. Öncesinde ufak bir konudan da bahsetmek istiyorum. Ben bildiğiniz gibi, birçoğunuz biliyorsunuzdur belki, bilmeyenler için de tekrar bir hatırlatma yapmak istedim. Ben bildiğiniz gibi Instagram üzerinden böyle el emeği şeyler yapıp satıyorum. Kazancının bir kısmıyla da sokak hayvanlarına, daha, daha doğrusu sokak kedilerine mama alıyorum. Ee, birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten, eğer beni hem Instagram'dan hem de buradan takip ediyorsunuz. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur, <laughs> alışveriş yapmışsınızdır benden. Ee, genelde böyle kitap kılıfı planlayıcı e, tarzı şeyler satıyorum. Ayraç, işte kalemlik, mini cüzdan gibi böyle çanta da yapıyorum ama çanta e, çok fazla tercih edilmiyor daha doğrusu. Daha çok böyle planlayıcı tarzında e, tercih ediliyor. Bir de ayraç. Bunları bu şekilde e, Instagram hesabımdan satıyorum. Da bir de kitap hediyesi oluyor ve ayraç hediyesi de oluyor. Hepsini birlikte paketleyip yolluyorum. Şimdi yılbaşı olduğu için özellikle bundan bahsetmek istedim. Normalde her videomda bahsetmiyorum. Böyle ara sıra işte aklıma gelirse bahsediyorum. Çünkü belki beni Instagram hesabımdan takip etmeyenler olabilir ve faydalanmanızı isterim bu şeyden. Çünkü hem fiyatları çok uygun hem de e, böyle arkadaşlarınıza hediye falan yaptırmak isterseniz yeni yıl için özellikle, tabii daha sonra da yaptırabilirsiniz. Kendiniz için de yaptırabilirsiniz tabii ki. Ama özellikle böyle yılbaşı için e, bahsetmek istedim. Yaptıklarımdan iki tane var. Onları göstermek istiyorum sizlere. Hepsini e, gösteremem şu anda zaten. Bu da zaten Instagram hesabımda, oradan bakabilirsiniz. Son yaptıklarımdan göstereceğim iki tane. Şöyle bir model var. Bu son yaptıklarımdan. Şöyle ön kısmında cebi var. Bu cebine not defterlerinizi de koyabiliyorsunuz. Ve kalemlerinizi de koyabiliyorsunuz. İç kısmını da göstereceğim şimdi sizlere. İç kısmı da bu şekilde. Yine böyle e, kitaplarınızı geçirtebiliyorsunuz. Zaten az çok kılıf tasarımlarını biliyorsanız Bunu da biliyorsunuzdur zaten. Ama bu el emeği, yani hani hazır değil. Hazır olanlar da var tabii ki ama bu hazır değil. Böyle iç kısmında ayrıcı da var. Tekrar göstereyim. Ben böyle daha önce mesela Instagram hesabımdan çekiliş de yapmıştım. Böyle kılıf hediyesi çekiliş de yapmıştım. Hatta YouTube kanalımdan da yapmıştım çekilişler. Ee, bazı takipçilerime yollamıştım hediye olarak. E, bu şekilde. Diğerini de göstereyim. Diğeri de bu şekilde kedili. E, böyle bu şekilde. Bunun da yine burada ön cebi var. İlk yaptıklarımda cep yoktu. Yani ön kısmında cebi yoktu. Cepsizdi. Ama iç kısmında cepleri yine ayrıcı vardı. Bunu sonradan ekledim ben istek üzerine. Böyle daha çok sevildi aslında. Ön kısmında cebinin olması daha çok e, insanların hoşuna gitti açıkçası. Yine böyle iç kısmında cepli. Bu ceplerine de kalem koyabiliyorsunuz. Böyle çantanıza böyle kitap atmak istiyorsanız ve e, genelde kitaplarınızı çantanızda taşıyorsanız özellikle öğrenciler için çok faydalı. Çünkü e, çantanızda kitaplarınız yıpranmamış oluyor. Daha uzun süre e, kitaplarınızı korumuş olursunuz. Tabii ki defterleriniz için de bunu kullanabilirsiniz yine. Dediğim gibi ön kısmında zaten cepleri var. Eğer sipariş etmek isterseniz, almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram hesabı kullanmıyorsanız yine mail adresimden bana mesaj atabilirsiniz D M'lerden. Bu şekilde bundan bahsetmek istedim. Şimdi almış olduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Hemen o zaman videomuza geçelim. Çok fazla kitap var. Onlardan da bahsedeceğim şimdi sizlere. Kitapların bazılarını ben okudum Kasım ayında. Bunları tabii ayrıca videolarda bahsediyorum yine, işte Kasım ayında okuduklarım falan diye böyle bahsediyorum. Kalan eğer anlatmadıklarım varsa yine Kasım ayının sonunda ikinci yarısında okuduğum kitaplar olarak e, sizlerle paylaşacağım. İlk kitabım Sürücü Koltuğu'ydu. Hatta bunu Kasım'ın ilk yarısında okudum ben ve çok sevdim. İnce bir kitap. Şöyle göstereyim. Çok akıcı, çok sevdiğim bir kitap oldu. Mutlaka eğer okumadıysanız mutlaka okuyun. Ben çok severek okudum. Siren yayınlarından çıkıyor. Konularından çok fazla bahsetmeyeceğim. Zaten diğer e, videolarımda detaylı olarak bahsediyorum. O yüzden bu videoda bahsetmeyeceğim. Ama sevdiğim bir kitap oldu. E, bunu söylemek isterim. Bir diğer kitabım ise şöyle göstereyim. Tiksinti. Bunu da okudum. Bunu da ben e, Kasım'ın ikinci yarısında okudum. Daha henüz bahsetmedim ama Kasım sonunda videomda bahsedeceğim detaylı olarak. Bu da e, ülkesini, bir adamın ülkesini yendiği, yerdiği bir kitap aslında Tiksinti. Çok çok güzeldi. Yine çok sevdiğim bir kitap oldu. Latin bir yazar. Ee, benim yine çok sevdiğim bir kitap oldu. İspanyolcadan çevriliyor. Bu şekilde bunu aldım. Ve zaten okudum. Böyle bir solukta okuyabileceğiniz harika bir kitap.
Bir diğer aldığım kitap da e, Gece Tüm Kanlar Karadır. Buna da dün başladım. Dün okumaya başladım. Bu sabah da yine birazcık okudum. İlk uyandığım zaman böyle okudum birazcık. Gece Tüm Kanlar Karadır diye bir kitap. Bu savaş içerikli bir kitap. Eğer savaş kitaplarından hoşlanıyorsanız bir bakabilirsiniz bu kitaba da. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili e, savaşta geçen bir hikaye. Yine böyle ince okunabilir, akıcı da bir kitap. Ben başladım, şu an otuz beşinci sayfasındayım, hatta okuyorum. Muhtemelen bunu Kasım ayında yine okuduklarım videosunda detaylı olarak sizlere bahsederim. Şimdi söylemek istediklerim bunlar. Bir diğer kitabım da e, Emmanuel Bove Arkadaşlarım. Bu da böyle sitede ilgimi çekmişti ve baktım böyle fiyatı da çok uygundu. O yüzden aldım. Zaten dediğim gibi bazı kitaplarda çok güzel indirimler falan vardı. Özellikle Can Yayınları'nda da ve İletişim İş, İş Bankası yayınlarında güzel indirimler vardı. O yüzden bunu da almıştım. Merak ettiğim bir yazar. Daha önce hiç okumadım. Bu aralar zaten böyle Fransız yazarlara böyle e, birazcık ilgi duyuyorum açıkçası. Merak ediyorum. O yüzden bunu aldım. Yakın zamanda da okumak istiyorum. Bir diğer kitabım ise Gönül. Bu da yine Natsume Soseki'nin bir kitabı. Ben Natsume Soseki'nin Küçük Bey isimli kitabını okuyup çok sevdim. O yüzden hemen Gönül kitabını da sipariş vermiştim. Hatta özellikle bunu sipariş verdim. Bayağı bir uygundu fiyatı. Sonradan bilmiyorum, belki artmıştır fiyatı ama ben çok uygunken aldım. Ama ben bu kitabı üç dört ay önce falan böyle gözüme <laughs> kestirmiştim zaten. Bulamamıştım. Bunu bulamayınca Küçük Bey'i almıştım. Olsun, o da çok güzeldi. Tavsiye ederim. Bunu da okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşırım zaten. Seveceğimi düşünüyorum. Çünkü e, uzak doğulu yazarlara ayrıca bir ilgi duyuyorum. Seviyorum yani uzak doğulu yazar. O yüzden bunu da en kısa sürede okurum diye düşünüyorum. Bakalım. Bir diğer kitabım da Küçük Bir Ayrıntı. Yine bu kitabı da e, dün bitirdim ben. Çok sevdim. İnce yapılı bir kitap. Hemen böyle gelir gelmez okumak istedim bu kitabı. Çok merak ediyordum çünkü. Böyle okurken tüylerinizi diken diken eden, çok akıcı, çok böyle etkileyici bir kitap. Mutlaka listenizde olması gereken bir kitap, okumanız gereken bir kitap. Detaylı olarak bahsedeceğim konusundan falan bir diğer videomda. Şimdilik e, bu şekilde gösteriyorum. E, savaş konulu bir kitap bu da.
Yine e, Filistin ve İsrail'in arasında geçen savaşı konu alan, daha doğrusu İsraillerin Filistinlere e, yaptıkları işkenceyi konu alan, savaşı konu alan bir kitap. Bu e, savaş sırasında küçük bir kızı esir alıyorlar ve e, ona yaptıklarını aslında kitapta ilk bölümde okuyorsunuz. İkinci bölümde de yine e, bu ayrıntının peşine düşen kadının yaşadıklarını okuyorsunuz. Zaten detaylı olarak videomda bahsedeceğim. Bunu ama çok sevdim gerçekten. Tavsiye ederim. Bir diğer almış olduğum kitap ise uzun zamandır almak istediğim, merak ettiğim bir kitaptı. Ee, sanırım bir iki ay oluyor çıkalı. Ben ilk çıktığında alamadım, alamamıştım maalesef. Daha sonra tabii ki e, istediğim için de almayı çok istiyordum. Seray Şahiner'in Ülker Abla isimli bu kitabı böyle herkes de <laughs> görünce dedim ki ben de alayım. Yani hani zaten sevdiğim bir yazar. Antabus kitabını çok beğenmiştim. Böyle herkeste de görünce dedim ki hemen almalıyım. Yani bu da yine konusu da ilgimi çekti açıkçası. Yine böyle e, kadına şiddet konulu bir kitapmış. Ben neredeyse Seray Şahiner'in e, bütün kitaplarını okudum gibi bir şey. Yani belki bir iki kitabını gözden kaçırıp okumamış olabilirim ama çoğu kitabını okudum. Hatta videolarım da var kanalımda baktıysanız, eğer gördüyseniz. Özellikle Antabus kitabını mutlaka ve mutlaka öneriyorum. İlk olarak eğer daha önce Seray Şahiner okumadıysanız. Bu kitabını da çok merak ettim. Ee, büyük ihtimalle Aralık ayında vakit bulabilirsem okuyacağım. Zaten Aralık e, okuma planımda ekledim bile. Bunu okuyacağım. Bir diğer e, almış olduğum kitap ise Colette'nin Cicim isimli bu kitabı. Ben Colette'nin e, Dişi Kedi isimli kitabını okuyup çok sevdim. Bir önceki alışverişimde almıştım onu da yine. Ve ilk kez okudum. Bayıldım gerçekten. Çok sevdim. Hemen dedim diğer kitabını da almalıyım. Zaten iki tane kitabı vardı. Sanırım Türkçe'ye çevrilen iki tane kitabı var. Ya da bilmiyorum, belki sahaflarda falan olabilir. Hani eğer çevrildiyse başka kitapları belki sahaflarda falan olabilir ama sitede iki tane kitabı vardı. Dişi Kedi ve Cicim. Dişi Kedi'yi dediğim gibi çok severek, çok bayılarak okudum. O yüzden hemen bu kitabını da edindim. Çok merak ediyorum. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Büyük ihtimalle bunu da yine Aralık ayında okuyacağım. Yani vakit olursa bakalım. Bunu da okumak istiyorum. Kapağı da çok güzel gerçekten. Bir diğer almış olduğum kitap ise Bir Sinir Hastasının yirmi bir Günü isimli bu kitap. Bu kitabı ben uzun zamandır merak ediyordum ve fiyatı birazcık yüksekti açıkçası. Ve de alamamıştım. Amazon'da böyle e, güzel bir fiyata görünce çok uygundu. on iki lira falandı sanırım. Daha önce böyle e, gördüğümde çok birazcık yüksekti yani açıkçası. yirmi otuz lira falandı yani, o derece yüksekti. Alamamıştım. İndirimde görünce de almak istedim. Zaten kalınlığına da bakarsanız yani bu fiyatla çok çok uygun bence. Kalın da bir kitap. Ki özellikle bu aralar böyle butik yayın evlerinden e, kitap almaya ve onlardan kitap okumaya çalışıyorum. E, kağıt fiyatları birazcık arttığı için zaten yılbaşından sonra da bir zam geleceği için böyle e, uyguna bulduğum kitapları almaya çalıştım açıkçası bu alışverişimde. Bir de butik yayın evlerine destek amaçlı hani böyle e, hoşuma giden kitapları almaya çalışıyorum. Bunu da yine merak ettim. Bir sinir hastasının yirmi bir günü diye. Güzel yorumlar vardı kitap hakkında. Bakalım eğer e, psikolojiyle haşır neşirseniz, seviyorsanız, yani psikolojik konulu kitapları seviyorsanız bir bakabilirsiniz siz de. Konusu benim ilgimi çekti. Ben de böyle psikolojik konulu kit- kitapları son zamanlarda okumayı seviyorum. O yüzden e, merak ettiğim için bunu aldım. Bakalım okuyup yorumlarımı zaten sizlerle paylaşırım. Çok merak ediyorum bunda. Bir diğer almış olduğum kitap ise bu kitap Kadim Gemi. Bu da Zhang Wei'ye aitmiş. Çinli bir yazar. Ben bildiğiniz gibi Uzak Doğu yazarı, yazarları çok seviyorum. Bu da hem böyle Çin'i genel olarak e, tarihini anlatan hem de güzel konulu bir kitaba benziyordu. Benim de ilgimi çekti ve bayağı da kalın bir kitap. on yedi lira gibi çok uygun bir fiyata aldım Amazon'dan. Belki şu an biraz yükseltmiş olabilirler, bilemiyorum. Varsa bir bakarsınız. Ee, gerçekten çok uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. on yedi liraydı dediğim gibi. Çok da kalın bir kitap. Yani kalınlığına da aldanmayın çünkü e, puntoları böyle büyük büyük, hatta şöyle göstereyim. Bundan <laughs> birazcık ben hikayemde de bahsetmiştim Instagram'da. Böyle e, aldığım kitaplardan böyle ara sıra bahsediyorum yine hesabımda. Bu da böyle ilgimi çekmişti. İpek'in bir videosunda görmüştüm. Sepetime eklemiştim yani. Orada da böyle uygun bir fiyata görünce dedim kaçırmayayım, alayım. Bakalım okuduktan sonra zaten yorumlarımı sizlerle paylaşırım. İlgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Bu da merak ettiğim için aldım.
Bakalım, dediğim gibi siz de eğer ilginizi çekiyorsa Uzak Doğu edebiyatı bir bakabilirsiniz. Benim almış olduğum kitaplar bunlardı. Bunları sizlere göstermek istedim. Alamadığım kitaplar da oldu tabii ki, böyle indirimden çok fazla yararlanamadım aslında. Yararlanamadığımı düşünüyorum. Elimden geldiğince böyle birazcık da stok yapmaya çalıştım. Çünkü yılbaşından sonra böyle fiyatların artacağı söylendiği için böyle ufak tefek bir stok yaptım. Tabii ki ilerleyen günlerde de yine mutlaka böyle almak istediklerimi uygun olursa, yine uygun fiyatlı olursa almak istediğim birkaç kitap daha var. Onları da zaten alırsam eğer sizlerle paylaşırım videolarımda. Tekrar şu şekilde göstereyim size almış olduğum kitapları. Bayağı aldım. Aslında parça parça aldım hepsini. Böyle hepsini birden alamadım ama e, bayağı da biriktirmişim aslında. Bu şekildeydi. Tekrar göstereyim sizlere. Okudukça yorumlarımı tekrar sizlerle paylaşacağım. Bu videomda sizlere göstermek istediklerim bu kadarcıktı, bahsetmek istediklerim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir bu videoyu. İçlerinde merak ettikleriniz ya da okumayı düşündükleriniz, okuduklarınız varsa yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir diğer videolardan da haberdar olmak isterseniz yine bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.